Fikir Turu'nun on iki Mart iki bin yirmi beş tarihli Bugün Maneviyatı Nasıl Anlamalıyız başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Profesör Doktor Erol Göka. Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde maddi olmayan manevi şeyler veya yürek gücü moral anlamlarına gelen maneviyat, etimolojik olarak Arapça manevi sözünün çoğul hali, manevi ise anlama ilişkin, özellikle gizli ve derin anlama ilişkin fillerinin nispet hali tanımlarına sahip. Kubbealtı lügatinde kavram biraz daha açıklanıyor. Madde ve cisimle alakası bulunmayan, ruh ve mana ile ilgili olan hususlar, manevi şeyler. Karşıtı, maddiyat deniyor, ikinci anlamı olarak da çeşitli güçlükler, tehlikeler karşısında inanç ve ahlaki değerlere bağlılıktan doğan dayanma gücü, ruh kuvveti, moral diye tarif ediliyor. Maneviyatın tanım olarak ilk bakışta kültüre yakın bir anlamı var ama yakından bakıldığında anlam yakınlığı değil de olsa olsa bir anlam benzerliğinin söz konusu olduğunu görüyoruz. Maneviyat ve kültür diğer varlıkların arasında sadece insana has olanı tanımlamaya çalışırken karşılaştığımız bu çabanın ortaya çıkardığı bir benzerliğe sahipler ama oldukça farklı muhtevalara sahip iki değişik anlam öbeğini oluşturuyorlar. Maneviyat kavramının çok boyutlu bir anlam katmanına sahip olması, değişik disiplinler tarafından farklı yönlerinin öne çıkarılması nedeniyle bugün için herkes tarafından kabul edilen bir tanımı bulunmuyor. Kavramın dilimizdeki serüveni önceden farklı olmasına rağmen son yıllarda Batı dillerindeki spirituality veya spiritüalite karşılığı olarak da kullanılmaya başlanması tabloyu daha da karışık bir hale getirmiş durumda. Dilimize ruhsallık veya tinsellik diye de çevirileri olan spiritüalite ve kökeni olan spirit kelimelerinin uzun bir tarihsel geçmişi var. Spirit kelimesinin İslam düşünce tarihinde ruh ve nefs olarak kullanımlarının ayrıntısını daha önceki çalışmalarımızda ele aldık. Oxford Collocation Dictionary'e göre bu söz, sıfat olarak kişinin derin düşünce, duygu ve hislerini ilgilendiren ve din ve kilise ile bağlantılı anlamlar barındırıyor. İsim olan spiritüalizm, ölülerin ruhlarından mesaj alınabileceği inancı, spiritüalist ise ruhlardan mesaj alan kişi manasına geliyor. Maneviyat artık dini olan demek değil. Maneviyat ve din arasında yakın bir bağlantının sadece içinde yaşadığımız İslam kültürü için değil, geleneksel dünyadaki tüm dini kültürler için geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Şüphesiz maneviyat tam tamına din ile aynı anlama gelmiyordu ama birbirlerinden ayırt edilmesinde güçlük çekilecek kadar da yakınlardı.
Bu saptamayı şunun için yapma gereği duyduk. Batı dillerinde de son zamanlara kadar genel kullanımda din ve maneviyat arasındaki bu anlam yakınlığı ve geçişliliği söz konusuydu. Ama yakın zamanlarda yepyeni bir gelişme ortaya çıktı. Batı toplumlarında yaşayan insanlar arasında Doğu dinlerine ve yeni çağ inançlarına ilginin artmasıyla birlikte çok ilginç bir durum yaşandı. Spiritüalite kelimesi, geleneksel dinin, Hristiyanlığın karşısında bir anlam öbeğinde yer almaya başladı. Hatta bazı araştırmacılar, spiritüaliteye olan ilgi artışının geleneksel dinden uzaklaşmanın sonucu olduğunu ileri sürdüler. Araştırmacılar, günümüzde maneviyata ilişkin modern yaklaşımları üçe ayırarak inceliyorlar. bir. Teolojilerdeki düşünce ve pratiğin nedeni olarak gösterilen, geniş ya da dar olarak tasavvur edilen Tanrı merkezli maneviyat. iki. Bir kimsenin ekoloji ya da doğa ile ilişkisini vurgulayan dünya merkezli bir maneviyat. üç. İnsanın başarısını veya potansiyelini vurgulayan hümanist veya insan merkezli maneviyat. Bu ayrımın daha çok günümüz dünyasındaki inanç gruplaşmalarından kaynaklanan bir sınıflamaya dayandığını görmekle birlikte ben de kabaca bu ayrımı doğru kabul ediyorum. Ancak bu sınıflandırmanın çerçevesinin maneviyat, bireyin kendisinin ve varoluşunun ötesindeki güçtür şeklindeki bir tanımla belirlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu tanımdan hareket etmemiz halinde hem maneviyatın dini inançla bağlantısına işaret edebilmiş, hem de maneviyatı dini inanç ve dindarlık ile sınırlayamayacağımızı, dini inancı zayıf olan veya hiç olmadığını söyleyen, hatta Tanrı'ya inanmayan bir ateist olduğunu vurgulayan bir kimsenin psikolojisinde manevi bir alandan bahsedebilme imkanı bulmuş olacağız. Zinnbauer ve arkadaşları, maneviyat ve dindarlık arasındaki ilişkiyi incelemek için katılımcılardan şu dört seçenekten kendilerini en iyi tanımlayan ifadeyi seçmelerini istemişler. bir. Dindarım ama manevi yönden güçlü değilim. iki. Manevi yönden güçlüyüm ama dindar değilim. üç. Hem dindarım hem manevi yönden güçlüyüm. dört. Dindar değilim, manevi yönden güçlü de değilim. Geliştirildiği bin dokuz yüz doksan yedi yılından itibaren birçok araştırmada da kullanılan bu derecelendirme şekli, bu ifadelerin hayli tanımlayıcı ve işlevsel olduğunu gösterir. Bizce de bu ifadelerin her birinin kendine uyduğunu belirten insanlar olması, maneviyat ve din kavramlarının hiç değilse günümüzde aynı anlamlara gelmediğinin ispatı niteliğinde. Üstelik bu durum sadece Batı ülkeleri için değil, artık tüm ülkeler ve kültürler için geçerli gibi görünüyor. Artık din mi maneviyat mı daha kapsayıcıdır gibi bir tartışmanın da anlamı bulunmuyor.
Böyle bir tartışmada savunulan görüşler, daha ziyade insanların bu kavramların içeriklerine yükledikleri anlamlar tarafından belirleniyor ve bu durumun kendisi günümüzde din ve maneviyatın artık bir ve aynı anlama gelmediği gerçeğinin yanında tali nitelikte kalıyor. Kaldı ki merhamet, hoşgörü, affedicilik gibi erdemlerin sadece din ve dindarlıkla ilgili olduğunu söylemek, günümüz insan gerçekliğiyle örtüşmüyor. İnsanların geneli, maneviyatın sonra kazanılan bir olgu olmayıp, her insanın manevi bir potansiyel taşıdığı, hayatına bir anlam bulma ve iç huzuru arayışı içinde olduğu fikrine daha yatkın. Ahlak ve erdemlerin din ve dindarlıkla hiçbir ilişkisi olmadığı fikrini işleyen, başta evrimsel psikoloji kaynaklı olmak üzere çok sayıda akademik yayın yapılıyor. Büyük Erdemler Risalesi adlı dünya çapında çok okunan bir yapıt, dini inançtan hiç bahsetmeden erdemleri tartışabilme başarısı göstermiş durumda. Sonuç olarak üzerinde bir anlaşma sağlanamasa da din ve maneviyatın geleneksel zamanlarda çok yakın anlamları olduğu ama modern zamanlarla birlikte başlayan ve yirmi birinci yüzyılda inanılmaz şekilde ivmelenen bir sürecin sonunda bugün, maneviyatın dini anlamları aşan, dinden bağımsız olarak değerlendirilmesi gereken bir içerik kazandığı söylenebilir. Maneviyat kelimesine yüklenen anlam artık değişmeli. Bana göre tüm bu gelişmeler nedeniyle maneviyat kelimesine yüklediğimiz anlam da değişmek zorunda. Kavramın mahiyeti hem geleneksel dini inançları hem de batıda yeni zuhur eden New Age denilen akımları, hatta dini inancı olmayanların iç dünyalarındaki tasavvurları, yani tüm kültürleri kapsamak durumunda. Ben maneviyat derken daha ziyade spiritüalite kelimesinin Latince'deki yaygın manası olan yaşamı hissetmek, yaşam boyu kazanılan bilgilerin sonucu olarak insanın kendisini ve diğer kişilerle olan ilişkisini, hayatın anlamını ve evrendeki yerini anlaması şeklindeki tanımı kastetmenin uygun olduğu kanaatindeyim. Dini olanları da kutsalın her türlü öznel yaşantısını da kapsayacak biçimde insan tecrübesindeki her türlü aşkın boyut ve anlam arayışı. Kişinin inancını gündelik hayatta yaşama şekli, insanın varoluşunun nihai koşullarıyla ilişki kurma ve anlamlandırma, dolayısıyla hayatına anlam verme biçimi maneviyat olarak tanımlanabilir. Her insanın maneviyatı var. Bence artık maneviyatın her insanda olan hayatımızın gidişatını belirleyen yüksek bir anlam katmanı olarak görülmesi ve özellikle din adına konuşan kimselerin buna dikkat etmeleri şart. Elbette hayat devam ediyor, geleneksel dünya ve değerleri çok radikal değişiklikler geçerse de, hayatın temel aparatları ve insan büyük ölçüde aynı kalmayı sürdürüyor.
Elbette bu değişiklikler doğrudan doğruya geleneksel inançların da değişmesi ya da onlardan taviz verilmesi manasına gelmiyor. Ama kendi adıma yaşanılan dünyada dini inancı ve bundan köken alan bir bakış açısı olan kimselerin bundan böyle izleyecekleri yol haritasında tüm bu gerçekleri göz önünde bulundurmaları gerektiğini söyleyebilirim. Maneviyatın geleneksel dünyada dinle hemen hemen özdeş olan yapısının çok değiştiği hesaba katılmalı, her insanın yaşamına yön veren, hayatına anlam katan bir manevi alanı olduğu ve bu alanın bilim, felsefe, geleneksel dinler ve doğu inançlarıyla durmaksızın harmanlandığı bilinci ve esnekliğiyle hareket edilmelidir. Eski adıyla Twitter, yeni adıyla X sayfamda sabit tweet olarak yerleştirdiğim ifadede belirttiğim gibi, modernlik bilginin peşinden giderken epistemoloji, alemin, hayatın ve insanın temel yapısını, ontoloji, unuttu. Birçok bilgi biriktirdi, onları teknolojiye döktü, hayatı öylesine karmaşıklaştırdı ki bilgeliği imkansız hale getirdi. Böyle bir hercümerçte sahici ve sahih olanın bulup çıkarılması, sanılanın aksine çok ama çok daha zordur. Dikkatle ve özenle yol alınması kaçınılmazdır. Diğer insanların da beğenelim beğenmeyelim, uygun bulalım bulmayalım, bir maneviyatları, inanç dünyaları olduğu bilinmeli ve ona göre hareket edilmelidir. Bunlardan ayrı olarak kendi adıma bilimsel olmadığı gerekçesiyle değerden düşürülmüş olan kalp, kalple akletmek gibi geleneksel dünyanın ana kavramlarını yeniden canlandırmak gerektiği kanaatindeyim. Yine sadece akademik bir alana etike indirgenmeye çalışılan, toplumların oluşumunda ve işleyişindeki önemi reddedilen, geleneksel insan ilişkilerinin temelini oluşturan ahlak ve erdemlerin, iyiliğin, merhametin ve umudun tarihsel değil, evrensel ontolojik hakikatler olduğunu düstur edinmemizin şart olduğunu düşünüyorum. Aksi takdirde konuşup anlaşmamızın imkansız olduğu, herkesin kendi maneviyatına bir başkasına zorla benimsetmeye kalktığı bir jungle bizi bekliyor.